Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor.
Oğlum bak sen sıkıntı çıkarmak istiyorsun.
Ya bak oğlumlu falan konuşma.
Bak.
Buradan taşındı en son değil mi? Bu adam yüzünden taşındı herhalde.
Sen sıkıntı çıkarmak istiyorsun.
Oğlumlu falan konuşma. Sorun yok.
Sen tamam.
Dün akşam su akmış. Daha önce de düzelttiğinizi söylediğiniz yerde.
Ama beni araman gerekmiyor mu?
Kim arayacak?
Beni araman gerekmiyor mu?
Babam gerekli yerleri aramış, elemanı aramış zaten.
Tamam ama gerektiği yerler derken mal sahibini aramanın bir lüzumu var mı? Hani
Mal sahibine bildirmek zorundayım, elemana bildirmek zorundayım.
canım kardeşim bana bir bildirirsin, ben senin şeyini telafi etmiyorsam o zaman mal sahibine söylersin.
Evet. Evet. Hı. Evet.
Böyle ortalığı bulandırmanın şey gibi yapmanın anlamı yok.
Bu arada bu olayı ben biliyorum. Burada hep şu muhabbeti yapanlar oluyor diye gördüm. Adam haklı işte. Neden mal sahibine söylüyor, adama söylemiyor falan muhabbeti, tamam mı? Arkadaşlar yasal olarak sen bir insanın evinde kiracıysan veya dükkanında kiracıysan ve o dükkana bir zarar geliyorsa, o dükkanın bir problemi varsa sen onu bildirmek zorundasın. Bildirmen gerekir zaten. Yani mal sahibinin bunu bilmeye hakkı var. Çünkü mal onun malı. Söylemek zorunda. Ha dersin ki biz hallediyoruz, sadece sizi bilgilendirmek için söylüyorum dersin. Diğer türlü aranda halledersin ama diğer türlü sen suçlu olursun yani, anladın mı? Adam doğru düzgün tamir etmez, bir şey olur. Yarın bir gün o olay gelir sana patlar.
Yok, anladın mı?
Mal sahibi neden söylemeyeceğim? Mal sahibi değil mi? Dükkan.
Canım kardeşim sen üzüm mü yemek istiyorsun, bağcıyı mı dövmek? Sen bir onu bir söyle bakayım. Ha?
Devam et sen de.
Ortalığı bir...
Bir dakika, konuşma nereye gidiyor anlamadım. Yani şimdi dükkan sahibine haber verdim.
Ben sen... Tamam.
Sorun var mı bunda? Bunda bir sorun yok.
Canım kardeşim benden yana hiç sorun yok.
Tamam.
Anladın mı?
Sorun ne?
Ama beni ilk araman gereken yer benim ben.
Ben
Araman gereken yer benim ben. <laughs>
İlk arayacak olan tamam.
senin oğlunu bilmiyorum. Baba zaten elemana haber vermiş.
Baban o zaman beni arayacak.
Eleman seni aradı mı? Bir dakika.
Bu iş çözülmezse mal sahibini ararsın, anladın?
Eleman seni aradı mı? Eleman seni aradı mı? Aradı mı? Tamam.
Aradım, aradım.
Bitti.
Tamam. Ben de gerekeni yaptım.
Daha ne? Tamam, düzeldi mi şu an?
Tamam.
Yaptın tamam, problem ne ki o zaman baba, ben onu anlamadım. Ne yani problem?
Tamam, süper.
Düzeltiyorlar işte. Tamam.
Okey.
Peki bu iş bu şekilde çözülebiliyorken, bu şekilde çözülebilecekken
Ben yanlış bir şey mi yaptım? Onu anlamadım.
ya bir şey söyleyeyim mi? Sen aynı böyle şey var ya hani aynı onlar gibi davranıyorsun.
Ha. Nasıl?
Anladın mı? Böyle hiç sana yakışmıyor. Şu sakalına yakışmıyor.
Ha.
Şu boyuna, haline, kalıbına yakışmıyor yani. Bak.
Olay ne? Anlatır mısın?
Tamam hadi git işine bak. Tamam yapılıyor. Yani sen benim muhatabım değilsin. Sen baban gene düzgün.
Evet, evet.
Anladın mı? Gayet insanı tahrik etmiyor. Sen insanı tahrik ediyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Bak ha yani bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz.
Evet.
Anladın mı? Biz de kötü olma. Bak sana tavsiye veriyorum.
<laughs>
Bak, akan su karşısında olan bir zarar var. Bu tanzim edilecek bir şekilde.
Varsa kardeşim bak ne diyorum, varsa
Tamam. Dokun. Hı. Uzatmayın da dokunma. Hı.
gelip bana söyle.
Evet.
Ben üzerime düşeni yapmazsam o zaman nereye gidiyorsan gidip iki tane kadını arama.
Hı. Hı. Şimdi şunu söyleyeyim.
Anladın mı?
Bak, bir su aktığı zaman ben dükkan sahibine bildiririm.
O iki tane kadın. O da ne diyecek? En fazla senin dediğini diyecek bana.
Fark etmez. Dükkan sahibine ben bildiririm zaten.
Oğlum diyecek ya da
Bak, dükkan sahibine bildireceğim. Tekrar akarsa tekrar bildireceğim. O konuda yapacak bir şey yok.
benim için sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam sıkıntı yoksa sıkıntı ne dayıcım?
Adam bildirecek bunu yani, adam niye bildirmesin kardeşim? Kiracı adam ya. Yarın bir gün o akan su problemi yüzünden binada bir çürüme oluşsa iç tarafında, oradaki ne bileyim bir yerlerde kopmalar oluşsa, bir şeyler olsa, tavan çökse, tüm olay bu adama yıkılacak o zaman.
O zaman sorun ne?
Anladın mı?
Sorun ne?
Hiçbir türlü sıkıntı yok.
Sorun yok. Tamam, o zaman sorun yok.
Ama bir kendine yakışır gibi davran. Bir esnaf gibi davranın lan.
Lan ben seninle düzgün konuşuyorum, sen de düzgün konuş. Okey mi? Bu şekilde ben konuşmuyorum. Sen de bu şekilde konuşma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi sen çok şansını zorluyorsun. Bak ben sana çok sabrediyorum ha. Bak bunu bil ha.
Ne yapmışım? Kusura bakma, söyler misin?
Ben sana bak bil, sen çok şansını zorluyorsun.
Ne yapmışım?
Sen kendince çok zorluyorsun hem de. Bak.
Ne yapmışım? Bir söyle bileyim.
Yani ben sana söyleyip demedi deme. Anladın? Hani demedi deme yani ama ha. Bak seni çok idare ediyorum ben.
Bak.
Sen beni idare ediyorsun.
Bilgin olsun evet.
Sen beni idare ediyorsun.
Evet evet evet. Anladın mı? Bilgin olsun bak.
Görüşeceğiz tekrar, sorun yok. Avukat zaten ihtarname gönderir zararla ilgili. Ben bunu resmi hallederim. Böyle konuşarak halletmem. Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor.
Oğlum bak sen sıkıntı
Ya bak
Ba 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 ba.
çıkarmak istiyorsun.
oğlumlu falan konuşma.
Bak sen
Oğlumlu falan
Bu adam buraya zaten kavga etmeye gelmiş. Ama konsol oyundan o tepkiyi alamayınca kendi kendine bir şeyler deniyor. Yani karşı taraftan öyle bir tepki görmeyince kendi kendine üste çıkmaya çalışıyor.
konuşma.
sıkıntı çıkarmak istiyorsun. Sen diyorum ki burada bir şey varsa gelir bana söylersin. İş çözülür.
Ben seninle konuşmuyorum. Seninle konuşmuyorum ben.
Resmi o bu şu.
Seninle konuşmuyorum ben.
Bak.
Seninle
Baba baba.
Bak sen vallahi
konuşmuyorum.
Baba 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 baba.
senin aklını alırım. Bak. Bak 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 vallahi kötü oluruz bak.
Nasıl olacak o ya?
Bak yemin ederim Allah şahit olsun. Yemin ederim kötü oluruz. Yapma bak. Bu şekilde gelme.
Kötü olacağız derken
Bu şekilde gelirsen kötü olacağız.
ben konuşmam. Ben her şeyi resmi hallederim. Bu kadar basit. Bu kadar.
Ben de resmiyetinde sana göstereceğim.
Okey? Göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Tehdit bu bu arada. Bilgin olsun.
Yo, resmiyetinde göstereceğim işte sana.
Bu tehdit. Tamam, resmiyetle göster.
Tamam, evet.
Tamam.
Ha, tamam.
Tehdit etmiyorsun yani. Şu an tehdit ediyormuş gibi oldu çünkü.
Lan boş konuşma lan. Boş konuşma.
Lanlı
<laughs> Bir tarafta medeniyet, bir tarafta direkt hani ve.
konuşma ya.
Boş konuşma bak.
Lanlı konuşma.
Bak seni.
Ben seninle düzgün konuşuyorum, sen de düzgün konuş.
Bak vallahi bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum sen o saatten sonra işin içinden çıkamazsın.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Bak.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
İşin içinden çıkamazsın. Orospu gibi davranma.
Geliyor mu ben?
Ya arkadaşım düzgün kelime kullan ya.
Anladın mı? Ben böyle düşünüyorum.
Düzgün kelime kullan.
Ben böyle düşünüyorum.
Oğlum adam kalktım geri oturdum. Adam kavga etmek için her şeyi yapıyor bak. Adama ne hakaretler falan ediyor. Bu arada ne kadar düzgün yaklaşıyor konsolun, ne kadar hani efendi yaklaşıyor, bir de karşıya bak. Direkt kavga etmeye gelmiş ya.
İçinden çıkamazsın.
Yükseltme, dükkandasın.
Bak.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Bak. İşin içinden çıkamazsın. Orospu gibi davranma.
Ya arkadaşım düzgün kelime kullan ya.
Anladın mı? Ben böyle düşünüyorum.
Düzgün kelime kullan ya.
Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle davrandığını düşünüyorum. Anladın mı? Yapma. Düzgün yakışır bir şekilde davran. Tamam.
Göreceğiz. Sorun yok.
Mevzuya bak la. Harbi mevzuya bak yani. İnsanlar böyle babacım. Kavga etmek için her şeyi arıyorlar işte. Ne zaman yaşandı? Bu olay üzerinden bayağı geçti diye hatırlıyorum ya. Oğlum benim peçetem nereye kayboluyor ya? Yine peçetem yok. Değişik. Neyse elimi yıkadım geldim zaten ya. <clears throat> Adam beni tahrik etme diyor, tam tersi kendisi. Zaten amacı kavga etmek arkadaşlar o adamın. O adam direkt bak. Şu hareketler falan nasıl şey yapacağım lan?
Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor.
Oğlum bak sen sıkıntı çıkarmak istiyorsun.
Ya bak oğlumlu falan konuşma.
Bak sen sıkıntı çıkar.
Oğlumlu falan konuşma.
Ortalığı bulandırmanın şey gibi.
Bak.
Ver ver.
Sen aynı böyle şey var ya hani aynı onlar gibi davranıyorsun.
Ha.
Bu tavırlar falan direkt kavga hareketleri yani.
Nasıl?
Anladın mı? Böyle hiç sana yakışmıyor.
Anlatır mısın?
Tamam hadi git işine bak. Tamam yapılıyor. Yani sen benim muhatabım değilsin. Sen baban gene düzgün.
Evet, evet.
Anladın mı? Gayet insanı tahrik
Muhatabın değilse muhatap olma zaten.
etmiyor. Sen insanı tahrik ediyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Bak ha yani bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz.
Evet.
Anladın mı? Biz de kötü olma. Bak sana tavsiye veriyorum.
Bak akan su karşısında olan bir zarar var. Bu tanzim edilecek bir şekilde.
Varsa kardeşim bak ne diyorum
Tamam.
Bak.
Hı, uzatmayın da dokunma.
varsa
Heh.
gelip bana söyle.
Evet.
Ben üzerime düşeni yapmazsam o zaman nereye gidiyorsan gidip iki tane kadını arama.
Hı? Hı. Şimdi şunu söyleyeyim.
Anladın mı?
Bak bir su aktığı zaman ben dükkan sahibine bildiririm.
O iki tane kadın. O da ne diyecek? En fazla senin dediğini diyecek bana.
Fark etmez. Dükkan sahibine ben bildiririm zaten.
Oğlum diyecek ya da
Bak dükkan sahibine bildireceğim. Tekrar akarsa tekrar bildireceğim. O
Bildirecek abicim, niye bildirmesin yani? Bundan doğal bir şey yok ki. Ha gelir ilk seninle konuşur, der ki abicim böyle böyle bunu siz halledin. Halletmede problem yok zaten, bir sıkıntım da yok, komşumsun, halledeceksin zaten illaki. Ama ben bunu dükkan sahibine bildirmek zorundayım babacım. Ha ben onu arayacağım, diyeceğim ki abla böyle böyle, hatta gel beraber arayalım. Ben senin yanında arayayım, sen de şahit ol. Ablacım böyle böyle dükkanda bir su akma problemi var. Komşumuzla konuştuk, hallediliyor. Sizin de bilginiz olsun diye söylemek istiyoruz yani. Bir problem yok. Halledilecek dersin. Direkt bak yapacağım hareket bu olur benim. Söylerim abi mal sahibine. Mal sahibine söylememezlik etmek kadar aptalca bir hareket olmaz. Bakın şöyle düşünün. Azıcık mantıklı düşünün, tamam mı? Diyelim ki Taner dedi mi abinin adı ya? Kiracıyı çıkarmak için mi? Kavga et. Taner evet. Şimdi bak Taner abi şöyle düşünün. Taner abi diyelim ki mal sahibine bildirmedi bunu. Tamam mı?
Mal sahibine bildirmedi. Adam da yaptırdı. Ama bilmedikleri bir problem var. Tamam mı? Tam tamir edilememiş. O sızıntı hala devam ediyor. Hani aşağıyı tamir etmiş de iç kısmına bakmamış mesela tamirci. Masraftan kaçmak için falan o kadar detaylı girmemiş. Tamam mı? O binayı çürütmeye başladı, tavanı. Çürüttü, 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 çürüttü. Ondan sonra oradan o tavan çöktü. Ne olacak baba? Kime kalacak ihale? İhale kime kalacak yani? Anladın mı? O tavanda o sıkıntı oluştu, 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 çürüdü. Tavan dökülmeye başladı. Adam da üstlenmiyor. Yok baba öyle bir problem yoktu. Ne anlatıyorsun falan dedi. Geçti gitti. Mevzu direkt adama patlar yani. O yüzden dolayı sorumluluk resmi olarak da sizin bir kiracısı olduğunuz mülkte her şeyi bildirmeniz gerekiyor. Mal hakkında bir olay olduğu zaman. Tabii ki de ev içindeki bir olayı bildirmek zorunluluğun gibi bir şeyin yok. Ama mal hakkında bir durum varsa, bir tadilat görecekse, bir şey olacaksa, bir sıkıntısı varsa sen o evin veya o dükkanın yaşadığı problemleri mal sahibine anlatmak zorundasın. Çünkü o dükkan senin değil, mal sahibinin dükkanı. Bir de yani kendinizi dükkan sahibi düşünün. Kiracınız var ve dükkanda bir tadilat yapılıyor. Su akma problemi var. Bunu bilmek istemez misiniz? En doğal hakkınız değil mi? Dersiniz ki ha tamam, benim burada bir su akma problemim var. Benim dükkanımda. Bunu adam niye bilmek istemesin ki? İster abi, ben isterim mal sahibi olsam. Neden bilmeyeyim ya? Bunda bir şey yok ki abi. Bir telefon, alo böyle bir problem var haberiniz olsun diyecek, bitecek. Sonuç olarak sen adama malını emanet ediyorsun. Sadece parasını almıyorsun ki. Mal her şeyiyle adamın elinde. Abi işin garibi zaten olayı çözmüşler. Çözdükten sonra niye gelip tartışıyor? Adam kavga istiyor. Bu adam, ben size söyleyeyim. Bu adam ya bu dükkanı almak istiyor. Benim bildiğim çünkü her tarafını almış, bu dükkanı bir tek kullanamıyor. Ya otelci olduğu için dükkanın hepsini almak istiyor. Bu adama kıl kapmış. Ya da en başından beri Taner abiye kıl. Anladın mı? En ufak bir şeyde adamla kavga çıkarmak istiyor. Kavga etmek istiyor. Mevzu istiyor yani. Bence mevzu bu. Zaten sonunda da amacına ulaşmış. Adam huzur bulmak için taşınmış yani amına. Ne yapacaksın ki baba? Huzur olmadıktan sonra sikeyim parayı. Şuna bakar mısın abi?
Dur, ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale.
Değişik değişik mevzular ya. Ulan inanacaklar. Black Rose oyun... <laughs> Ya. Ne alaka oğlum?
Mal sahibine her türlü bildirme hakkı var zaten ya. Mal sahibi oğlum adam.
Konuda yapacak bir şey yok.
Benim için sıkıntı yok.
Tamam o zaman sorun ne?
Anladın mı?
Sorun ne?
Hiçbir
Benim için sıkıntı yok. Senin için sıkıntı yoksa neden gidiyorsun Bremen?
Sorun yok.
türlü sıkıntı yok.
Tamam o zaman sorun yok.
Ama bir kendine yakışır gibi davran. Bir esnaf gibi davranın lan.
Lan ben sen düzgün konuşuyorum, sen de düzgün konuş. Okey mi? Bu şekilde ben konuşmuyorum. Sen de bu şekilde konuşma.
Okey mi? <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi sen çok şansını zorluyorsun. Bak ben sana çok sabrediyorum ha. Bak bunu bil ha.
Ne yapmışım? Kusura bakma, söyler misin?
Ben sana bil, sen çok şansını zorluyorsun.
Ne yapmışım?
Sen kendince çok zorluyorsun hem de. Bak.
Ne yapmışım? Bir söyle bileyim.
Yani ben sana söyleyeyim demedi deme. Anladın?
Ya bir de şu adam ne bileyim. Bu konuşma, bu tavır falan böyle hiç otel sahibi gibi değil de sanki böyle bir ne bileyim bir ticaret işiyle uğraşıyormuş gibi bir şeyi var. Oteli yandan mı yapıyor? Ne yapıyorsa? Ne bileyim sadece otelle uğraşan bir adamın tavrı değil yani bence bu ya. Çünkü sadece otelle uğraşan bir insan böyle değişik konuşmalar yapmaz yani, anladın mı? Biraz mantıklı düşünür. İnsan tanır. İnsanla uğraştığı için her gün bilir yani neler yapıp yapamayacağını. İzledikçe ayar oluyorum. <laughs> Haydi bakalım.